Evet çocuklar, dün sizinle bir deney yapmıştık, hatırlayan var mı? Allah Teala'nın bize verdiği nimetleri konuşmuştuk. Bununla ilgili de bir deney yapmıştık.
Evet.
Hatırlıyor musun Yusuf? Ne deney yapmıştık? Hayır, gözümüzü kapatmıştık. Sonra bir arkadaşımız gelmişti yanımıza. Gözümüz kapalıyken o arkadaşımızı tanımaya çalışmıştık.
Evet.
Değil mi çocuklar? Şimdi de başka bir deney yapacağız. Bu deneye kimi alsam? Bakayım kim uslu duruyor?
Yiğit, yerine oturur musun? Hadi yerine.
Ahmetcan çok uslu duruyor. Ahmetcan'ı alıyorum bu deney için. Gel Ahmetcan yanıma. Şimdi deneyimiz, çocuklar, deneyimizi anlatayım ben size. Deneyimizde Ahmetcan ayakları olmadan oyuncağını almaya çalışacak. Bakalım ayakları olmadan Ahmetcan oyuncağını nasıl alacak? Şimdi Ahmetcan'a şöyle bir oyuncak verelim. Bakalım ayaklarımız olmadan nasıl hareket edebileceğiz? Şöyle duralım Ahmetcan. Şimdi Ahmetcan ayaklarını kullanmadan gelip bu oyuncağı alabilir misin? Ama ayaklarımızı kullanmadan almamız gerekiyor. Yani ayaklarımız olmasaydı nasıl alabilirdik onu?
Hadi
Nasıl yapardın?
Çayı.
Ellerinle mi yürürdün? Hadi bakalım, yürümeye çalış bakalım, yürüyebilecek misin? Ama ayaklarını yine kullanıyorsun. Hiç ayaklarını kullanmadan o oyuncağı alabilir misin? Ama ayaklarını kullan. Gel buraya Ahmetcan. Hiç ayaklarımız olmadan o oyuncağı nasıl alabiliriz çocuklar? Böyle yere sürüne sürüne giderek, değil mi? Şöyle yere sürüne sürüne giderek gitmeye çalış Ahmetcan. Bakın arkadaşınız ne kadar zorlanıyor, değil mi çocuklar? Ayaklarımız olmadan, ayaklarımız olmasaydı bu kadar zorlanırdık bir yere giderken veya bir oyuncağımızı almak istediğimiz zaman bu kadar zorlanırdık. Demek ki ayaklarımız bizim için çok büyük bir nimet.
Gel yanıma gel.
Bize bu ayakları kim verdi?
Allah.
Allah. O zaman Allah'a çok teşekkür etmeliyiz. Nasıl teşekkür edeceğiz Allah'a?
Şimdi
Sen dua et.
Tamam, herkes sırayla yapacak. Allah'ı çok severek ve ona dua ederek teşekkür edebiliriz.
Mehmet.